Almanya Başbakanı Angela Merkel'in adı istikrarla bir anılır hale geldi.
An icon of stability.
The stabilizing force.
The symbol of stability.
A symbol of stability, not just in her own country, but internationally too.
on beş yıldır başbakanlık yapan Merkel'in bu dördüncü dönemi. Bu sürede sayısız dünya lideri gördü, geçirdi. Buna üç Amerikan başkanı, beş İngiltere başbakanı da dahil. Peki bu kadar süre zirvede kalmayı nasıl başardı? Bunu anlamak için Almanya'daki siyasi sistemi anlamak gerekiyor. Alman vatandaşları başbakanı doğrudan seçmiyor. Alman meclisinde yer alacak partileri ve temsilcilerini seçiyorlar. Başbakanın kim olacağına ise işte bu milletvekilleri karar veriyor. Bunun için yarıdan fazlasının onayı gerekli. Genellikle meclisteki en büyük partinin lideri başbakan oluyor. Ancak Almanya'da pek çok önemli parti bulunuyor. Bunlardan sadece birinin karar verecek çoğunluğa ulaşabilmesi nadir bir durum. Genelde başbakanı seçmek ve hükümeti kurmak için koalisyona gitmeleri gerekiyor. Merkel'in Almanya'yı bu kadar uzun süre yönetebilmesi için hem partisinin koalisyonun büyük ortağı pozisyonunu sürdürmesi ve hem de kendisinin parti liderliğinde kalması gerekti. Merkel'in siyasi başarısı krizlerle çok iyi başa çıkmasıyla ilişkilendiriliyor. Ancak önemli bir neden daha var. Geçen on beş yıl boyunca Merkel'in partisi C D U ve kardeş parti C S U'dan oluşan Hristiyan Birlik, meclisteki diğer partilerle koalisyon hükümeti kurdu. Merkel, lideri olduğu Hristiyan Demokrat Birliği merkez sağdan merkeze kaydırdı. Başbakanlık yaptığı ilk dönemde hükümet çocuk bakım merkezlerine dair yeni düzenlemelere imza attı. Zorunlu askerliğe son verdi. Japonya'daki Fukushima faciasının ardından Almanya'da nükleer enerjiye karşı yoğun protestolar yaşandı. Merkel, nükleer enerjiden planlanandan çok daha erken vazgeçme kararı aldı. Daha liberal görüşleri benimsemesi, birliğin muhafazakar geleneğine aykırı düşse de toplumun görüşlerini dinlemeyi önemsediğini gösterdi. Pragmatizmi popülerliğini artırdı. iki bin on üçte Hristiyan Birliği'nin meclisteki temsil oranını tarihi bir seviyeye çıkardı.
Now, Merkel was personally delivering election victories at the doorstep of her own bloc. The flip side of this is that there was very little debate within her own party over which course to take, as she took the party more and more towards the centre ground.
Ancak bu liberal yaklaşım her zaman işe yaramadı. Merkel'in attığı bir adım diğerlerinden oldukça radikaldi ve geri tepti. Avrupa'da yaşanan mülteci krizi sırasında bir milyondan fazla kişiye Almanya'nın kapılarını açtı. Başta pek çok Alman vatandaşı durumu hoş karşıladı. Ancak bu durum kısa sürede değişti. Bir sonraki seçimlerde Hristiyan Birlik mecliste sandalye kaybetti. Sağ popülist A F D ise meclise girmeyi başardı. Angela Merkel'a merkeze fazla kayarak sağ kanatta yer açtığı eleştirisi yöneltildi. Oluşan boşluğu sağ popülist A F D doldurdu. Ancak tüm eleştirilere rağmen Merkel partisinin başında kaldı. Nasıl mı?
She showed in the past, time and time again, that it's a very effective method to simply ignore your opponents and let them use their confrontational energy until basically their political time is up. She's notorious and actually rather elegant when it comes to shifting competition sideways or upwards.
Merkel bu şekilde yıllardır rakipsiz partisinin zirvesinde kaldı. Ancak uzmanlara göre bu durum gelecek için bazı sorunlar da yarattı.
Once the debate started about who could succeed her, the party simply didn't have the kind of character politicians ready to go to fill her ever-growing political shoes.
Şimdi parti liderliği için üç erkek politikacının ismi öne çıkıyor. Ancak Merkel'in yerine kim geçerse geçsin attığı her adım gerek Almanya gerekse dünyada yakından takip edilecek. Ve Angela Merkel'la kıyaslanmak gelecekte işin vazgeçilmez bir parçası olacak.